biz açılışımızı e, hep birlikte e, gerçekleştireceğiz. Bu da bizim için eee kıvanç verici bir durum. Burada çok değerli konuklarımız var, parti üyelerimiz var. Bizlerle birlikte de bizi yalnız bırakmadılar. Çok teşekkür ediyorum. Her birisine ayrı ayrı eee partimizin yine eee çok kıymetli yöneticileri bizimle Farklı kademelerden çok değerli yöneticilerimiz, özellikle Tekirdağ İl Başkanımız ve onun nezdinde bütün örgüt üyelerimizi, Silivri İlçe Başkanımız nezdinde diğer örgüt üyelerimizi de e, selamlıyoruz. Belediye Başkanlarımız, Silivri Belediye Başkanımız nezdinde her birisini ayrı ayrı selamlıyorum. E, meclis üyesi arkadaşlarım, e, özellikle Silivri'de olduğu gibi her yerde de çok özenle, selamladığım kıymetli muhtarlarımız bizlerle birlikte Silivri'de muhtarlarını elbette selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <laughs> Yine bugün çok önemli bir iski projesini hep beraber harekete geçirmenin gururunu yaşayacağız. Yıllardır pek çok mahallesinde sorunlarına çözüm bulunamamış birçok altyapı konusunu Sadece Silivri'de değil, İstanbul'un her yerinde e, çok özenli bir biçimde çözüme kavuşturmanın gerçek bir gururunu yaşıyorum. Bunda emeği geçen İSKİ'nin bütün yöneticilerine, genel müdürümüzden emekçisine, her kademesindeki yol arkadaşlarımıza, dostlarımıza teşekkür ediyorum. Bugün de e, özellikle Ali Bey Mahallesi'nden Selimpaşa Mahallesi'ne kadar geniş bir alanda atık su ve yağmur suyu, altyapısı ile ilgili çok önemli bir çalışmayı sürdüreceğiz. Bu proje ile birlikte bölgemizin kapasitesinin çok üzerinde e, kullanım ömrünü tamamlamış altyapı hatlarını yenileyecek ve önemli bir birleşik sistem şeklinde hayata geçireceğiz. Tabii bunun çok yönlü faydaları var. Çevreci katkısı büyük. Bir e, bir yanıyla da özellikle atık sarıtma tesislerimize yağmur sularının e, atık suyla ayrıştırılarak ulaştırılmasını sağlamak, yağmur suyunu direkt denize akıtmak, e, atık suyu da atık su arıtma tesisine götürmenin çok ciddi oranda enerji tüketimi başta olmak üzere olağanüstü tasarruf noktasında bizlere faydası var. Tabii sinirle yapacağımız bu yatırımlar ee, geçmiş dönemde az önce değerli belediye başkanımızın Sayın Bora Balıcıoğlu'nun ifade ettiği gibi ne yazık ki can kaybına da sebep olduğu, çok kötü görüntülere de sebep olduğu çok hususun e, artık Silivri'de, İstanbul'un da gündeminden e, kalktığını görüyor olacağız. Bu sayede e, yoğun yağmur e, yağdığı anlarda dahi bu bölgede Allah'ın izniyle çağdaş bir görüntüye sahip Silivri'yi hep beraber yaşayacağız. Başlattığımız bu projenin bu zor zamanda, gerçekten çok zor zamanda 1 milyar 600 milyon liralık bir yatırımı daha Silivri'ye olmanın e, evini, yaşıyorum. Esas hedefimiz şu tabi e, her mahallemizde, her sokağımızda sağlıklı ve güvenli bir altyapı inşasıdır vatandaşlarımızın yaşam kalitesini yükseltmektir. Modern ve sağlıklı bir şehirleşme modeli sunmak için gösterdiğimiz inanın büyük çabanın en önemli sebebi de budur. Sevgili İstanbullar, İstanbullular, kıymetli hemşehrilerim, değerli yönetici ve yol arkadaşlığı yaptığım çok değerli dostlarım. Şunu ifade etmek isterim. Bazıları anlamadığı, daha doğrusu anlamak istemediği tek şey şu. Tüm bu yaptırımlar, yatırımlar, insanlarımıza getirdiğimiz bu hizmetler Ekrem İmamoğlu mutlu olsun diye yapılmıyor. Hepsi şehrimizin iyiliği ve geleceğimizin özellikle gelecek nesillerin mutluluğu için yapılıyor. Vatandaşlarımızın sağlıklı, güvenli ve huzurlu bir hayata kavuşması için yapılıyor. İstanbulluların bu şehirde gönül rahatlığıyla yaşayabilmesi için yapılıyor. Ve şimdi yaptığımız bu hizmetlerin, hepinizin huzurunda harekete geçirdiğimiz bu e, güzel adımların e, Silivri ile buluştuğu an itibariyle e, yani hangi hane CHP'li, hangi hane şu partili ya da hangi hane bu partili diye bir ayrım mümkün mü? Asla, olması mümkün değil. İşte anlatamadığınız şey bu mesele siyasetteki rekabeti, siyasetteki vatandaşa karşı yürüttüğümüz propagandayı birbirini kötüleyerek, birbirini karalayarak ya da yargıyı silah gibi kullanıp birilerini yargı eliyle zapt etme gayretiyle değil, milletin gönlünü fethederek, milletin kalbine hitap ederek, insanların ihtiyaçlarını gidererek, o insanların ihtiyaçlarına karşılık iyi hizmetler ve güzel projeler hazırlayarak seçim kazanmak ya da insanların oyunu elde etme mücadelesi şeklinde yürütülmelidir. Bakın bunun insan ayırt etmemenin, siyaset üstü davranmanın en güzel örneklerinden biri sinirlidir. Silivri'dir. Silivri niye Silivri'dir? belediye başkanımız Bora Bey de meclis üyesiydi. Yine birlikte Şafak Bey daha önceki genel müdürümüzün olduğu dönemde de yine burada hizmetlerimiz vardı. Ve bu Bora Bey'den önce, Mart ayından önce burada Milliyetçi Hareket Partili bir belediye başkanı var. Allah şahittir. Ne Silivri'de ne diğer bir başka ilçede tek bir hizmetin ilçesini, mahallesini parti ayrımı yaparak hizmette öncelik demediğimizi, milletimizin tamamını öncelik olarak kabul ettiğimizi yaradan şahittir. Milletin huzurunda tekrar ifade ediyorum. Hep öyle istedim. Burada önceki belediye bölüm, başkanlarımızı görüyorum. Bu bölgeye hizmet etmiş beldesi, son işte ilçesi, Hepsi bilirler. Farklı partide olduğunuz zaman altyapı hizmeti almanın ne kadar Ben de yaşadım. Ben de yaşadım. İlçe Belediye Başkanlığı döneminde biz öyle yapmadık. Biz yanına gittik. Ayağına gittik. Burada şu hizmetleri beraber yapalım diyor. Onun için işte gururla diyor ki genel müdürümüz geçtiğimiz dönemde burada 5 milyara yakın projeyi bitirdik. Dere ıslahlarından, yaşam varilerinde. O yaşam maddelerine atık sudan içme suyuna varıncaya kadar her hususta sadece iski değil onun dışındaki hizmetlerde Fakir insan ayrılmaz ama bugünün iktidarı çok basit trajikomik bir olayla bile sivrilmeyi ayırdı. Seçimden önce AK Parti'nin belediyeler Ekrem İmamoğlu'na karşı daha büyük bir mücadele versin diye çok ayıp bir biçimde, ayıplanacak bir biçimde Cumhurbaşkanlığı'nın örtülü ödeneğinden ilçe belediyelerine para yolladı. 45'er milyon lira para yolladı. Para yolladı. Milletin parasını işte Çatalca Belediye Başkanımız burada açtı baktı ki hesabına seçimden önce para gelmiş. Niye? Oradaki belediye daha fazla kampanya yapsın diye. Görmüş ücretler yani örtülü ödelekten Cumhurbaşkanlığından birinci belediyesine para gelsin. 26 muhalefet belediyesi var İstanbul'da. Eee pardon 25. Birisi MHP'li 24'ü AK Partiliydi. 24 tane AK Partili belediye yolladılar. Bir tane Garibim Şilimli MHP'li belediye yollamadı. Onu bile ayırdılar, bir kişiyi bile ayırdılar. Denediler ki aynı ittifakız, ona verelim. Ona vermediler, 25'ine yolladılar. Dedi ki ya bir daha bakın belki yollanmıştır. Baktılar yok, yollamadılar. Bu kadar ayrımcı bir kafa. Yani MHP'yi bile kapı dışarı ettiler bak. MHP'yi bile kapı dışarı ettiler. Ama biz hizmette, biz hizmette insanımızı ayırmayız. Ayırmayız, ayırmayacağız. Onun için onlar 25 belediyeden 13'e indi, biz 14 belediyeden 26'ya indi. Hatta 30'un üzerindeki belediyede de Büyükşehir Belediyesi olarak birinci parti çıktı. Biraz daha erken davransaydık, biraz daha hızlı olsaydık 30'un üstünde ilçe belediyemiz de olurdu. Allah'ın izniyle o da olacak. Çünkü görüyorum ki mevcut iktidarın kafası ve zihniyeti değişmemiş. Hala, hala partizanlıkla yönetim yürütme gayreti gösteriyorlar. Birkaç iyileşme gösteren e, yönetimleri var. Onlara da zarar vermemek için, onlara bazen teşekkür bile edemiyorum. Mesela onların da canını yakacaklar. Kendi insanlar. Teşekkür edemiyorum. Mesela tüm etmezler bir türlü yani. Bu olmaz. Bakın İSKİ'nin yaptığı her hizmet milletimiz için kalıcı bir konfor, insanca bir yaşam, kaliteli bir yaşam. Sevgili dostlar iddiayla söylüyorum İSKİ birçok işte öyleyiz ama İSKİ son 5-6 yılda yaptığı işle, hizmetle 26 yıl, 25 yıllarına bedel iş yapmıştır. 25 yıllarına bedel. De, hem de sevgili dostlar bunlar rakamlarında ne İSKİ Genel Müdürümüz çıkarsın, bizim iletişime yollasın, siyasi yol arkadaşlarımıza gönderelim, onlar da anlatsınlar. 2019 öncesinde çok daha pahalıya su satıyorlar. Çok daha pahalıya. Bugün de döviz bazında en az yüzde 25-30 daha pahalıya su satıyorlar. Bakın hem de bütçe fazlası veriyor iski Ne yapıyorlar o para biliyor musunuz? uydu kaydın yöntemlerle İBB'ye yolluyor. İBB bütçesinden de başkalarına aktarılıyor. Ama yatırım yapmıyorlardı. Yapmadıklarını ben biliyorum. Beylik yüzünden biliyorum. Belediye başkanımız da işte Büyükşehir Meclisi'den Hasan Bey'den biliyorum. Biliyorum yapmadılar. Doğru dürüst yatırım yapmadılar. Daha fazlasını yapabilirlerdi. Bu kadar su baskınına müdahale eden İSKİ olmazdık biz. 160 noktasında İSKİ su baskınlarına karşı müdahaleye onlarca milyar lira yatırım yaptı. O kadar pahalıya su satıyorlardı. O gün yani 2019'dan önce şu an yaptığımız bu işlerin maliyeti de döviz basında en az yüzde elli daha ucuz. Bakın hem maliyet ucuz hem su pahalı daha az iş yaptılar. Şimdi suyu daha ucuza satıyoruz. Maliyetler iki katına çıkmış döviz basında. Ama daha çok iş yapıyoruz. Nasıl? Mucize mi yapıyoruz? Hayır. Hayır. Milletin parasını millet için harcıyoruz. Milletin parasını millet için harcıyoruz. Yaradan da bizim bütçemize verdikçe bereketini veriyor. İşin özü yoktur. Başka bir, başka bir özü yoktur. İnan özü budur. İşte memleketin tamamının böyle bir yönetime acilen ihtiyacı vardır. Bunlar emeklinin cebindeki paraya da göz gitti. Dar cebindeki paraya da göz Her şeye, her şeye. Hayır. Ekonomimizi hayır. perişan etti. Hayır, o bakımdan, hayır. o bakımdan evet. milletimizin tamamının böyle yönetime, böyle akıldan, bilimden şaşmayan, milletin bütçesine gözü gibi bakan bir halkçı anlayışa acilen ihtiyacı vardır. Acilen ihtiyacı dediğim o işi en yakın zamanda sandıkta milletimiz bugünün iktidarına yaşatacak ve onları evlerine yollayacak. Öylesine siyasi propaganda değildir. Bunun adı net bir hedeftir. Bu hedef milletimiz için artık gereklidir. Bu kadar net. Milletimiz bizi davet ediyor. Bize 31 Mart'ta büyük bir güç verdi. Bize davet ediyor. Onun için belediye başkanlarımız burada. Her bir arkadaşım 7-24 çalışacak. Her bir arkadaşım girmedik, gitmedik, mahalleye ev bırakmayacak. İnsanların memnuniyeti ve mutluluğu için elinden gelenin en iyisini yapacak. Dayanışma içinde olacak. Hizmetleriyle beraber önümüzdeki genel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi iktidar yapacak. Bu kadar net. Bunun başkanlığı yok. Ben oturayım. Ben arkama yaslanayım, Ekrem çalışsın, bora çalışsın, biz iktidar olalım, öyle yağma yok, olmaz. Edirne'den Tars'a, Sinop'tan Hatay'a, Mersin'den Trabzon'a, her ilçe, her yerde, her il, her büyük şehir, her örgüt üyesi, Cumhuriyet Halk Parti'nin her bireyi, amasız, vakatsız, kol kola, omuz omuza, milletin beklediği partizanlık yapmayan iktidar olma yolculuğuna tam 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 yol ileri diyerek hizmet edeceğiz. Bu Ben bir adım geri durayım. Üç adım geriden izleyeyim. Ekrem tökezlesin de belki onun yerine ben geçerim. Düşüp <laughs> derim. Böyle bir şey yok. Böyle yapalım. Ne partide Ekrem'i yedirir, ne millet Ekrem'i yedirir. O kadar net. O kadar net. Onun için... Ekrem, bunun adı... Bunun adı İstanbul'da Ekrem'dir, Silivri'de buradır. Beylikdüzü'nde Mehmet'tir. Fark etmiyor küçük çekmecede Kemal'dir. Her bir arkadaşın mevzusunu böyle alacak. Bu kardeşiniz öyle ele alıyor. Kendine en ücra belediyedeki bir belde başkanına, bir beldenin belediye başkanına ya da belde başkanına, ilçe başkanına ya da belediye başkanlığı yerine koyuyorum. Allah şahit öyle çalışıyorum. Çünkü millet için ve için çalışıyorum. Böyle Meseleye milletçe bir bütün bakmanın ahlakını ve erdemini taşırsak göreceksiniz. Suriye'deki derinleşen sorunu da biz çözeceğiz. Bu memleketin ekonomik sorununu da biz çözeceğiz. Bu memleketin kalkınma sorununu da biz çözeceğiz. Bu memleketin barışını da, huzurunu da biz çözeceğiz. Bu memleketin yoksulluk sorununu da biz çözeceğiz. Bu memleketin demokrasi, hak hukuk, adalet sorunlarını da biz çözeceğiz. Bu lazım. Bu lazım. İşte işte tam da bu yoldan dönmeye hiç niyetimiz yok sevgili dostlarım. Onun için burada hizmet ediyoruz. Bugün silini de temel atacağız. Yarın Bağcılar'da. Bir başka gün Şile'de bir başka gün Pendik'te. Bizim için fark etmez. Yetmez. Ülkemizin her yerinde, her noktasında Gücümüz yettikçe el vermeye, el tutup tutmaya, sarılmaya ve kucaklaşmaya devam edeceğiz. Bu yönüyle bu icraatçı ve halkçı belediyeciliği anlayışımız aynı şekilde icraatçı, hamucu, halkçı adaletli bir biçimde ülke yönetimine yansıması dileğiyle bu güzel hizmetimiz Silimli'mize ve İstanbul'umuza, Hayırlı uğurlu olsun, hepinizin seyirciyi Sağ olun, var olun. bu projemizde bir hatıra, hatıra aleyküm ve aleyküm başkanlarımızın davet edelim müsaade başkanlarımızın Thank yeah. you.